Öğleyin terziye uğramayı unutma. Cumali Efendi beni bıraktıktan sonra buraya gelir seni bekler.
Soğukta beklemesin. Ben kendim gelirim. Sen nereye gidiyorsun peki şimdi?
İşlerim var.
Hmm. Kolay gelsin. Ben gecikmeyeyim.
Görüşürüz.
Almaz mısın?
Mersi.
Nasıl geçti?
İyi sayılır. Birazdan sözlüğe de alacak.
Çok takdir ediyorum seni hemşire. Bir an önce mezun olup evlenmek için gösterdiğin şu çaba. Kamran Bey bilse eminim çok gururlanırdı seninle.
Ya Mişel söyleme şöyle. Ha, iyi ki bir şey dedik.
E ne var hakikat?
Hakikatte utanıyorum. Sanki ben öyle koca meraklısıymışım gibi.
Aa, hiç değilsin.
E o zaman?
Tamam tamam söylemeyeceğim. Sözlüğe girmeden önce pekmez ister misin? Hem zihnin açılır.
Benim beynim döndü zaten pekmeze. Ne pekmezi Mişel?
Dut.
Feride.
Başarılar cicim.
Bugün yine terzi provası vardı.
Aa, e niye gitmedin?
Sence Michel? Teyzem yine nasıl sürükleyecek beni kim bilir. Neyse, ben gönlünü almasını bilirim onun.
Aa, ondan kolay ne var? Müstakbel kayınvalideciğim, oğlunuza layık bir eş olabilmek için derslerimi geçmeye çalışıyorum. Bir an evvel diplomamı alıp oğlunuzun zevcesi olabilmek için sabırsızlanıyorum.
Katiyen, sanki Kamran'la evlenmek için fırsat kolluyormuşum gibi. Sanki koca delisiymişim gibi anlaşılırım. Asla böyle bir şey söyleyemem. Gel, şu imtihan sorularına bakalım mı beraber, kaç yanlışım var? Üf, ömrümü yedi.
Bakayım. Şimdi P'yi üç alıyoruz.
Of. Eyvah. Kaşlar çatılmış yine. Tek kaş olmuş.
Kadıncağızı kaç saat bekletmişsin Feride?
İşim vardı, gidemedim.
Daha önemli ne işin olabilir?
Ya, nasıl oluyormuş ama?
Bana nispet mi yapıyorsun?
Yo. İmtihanım vardı.
İmtihan zamanı olmadığını biliyorum.
E hakikati söylesene hemşireciğim.
Şşt! Neymiş hakikat?
Ee, hakikat... Unutmuşum provayı. Çıkmış aklımdan tamamen. O yüzden gidemedim.
Nişan provasını unutmam mı hakikat Feride?
Kollarını kaldır. Ah!
Gönülsüz aş.
Evet. Bir de şuradan alayım.
Bittiyse eğer ben artık gidebilir miyim?
Ama bir de şuradan alayım. Şimdi serbestsin.
Bu renk de çok güzelmiş.
Evet. Mersi. Bir şey değil.
Feride, hediyeni gördün mü?
Gördüm.
Peki, benim üzerinde görmeme müsaade eder misin?
Kamran. Düşünmüş, zahmet edip almışsın ama... Yani ben bunu giymem.
Feride, ama ben istiyorum. Benim için giymez misin?
İyi. Peki tamam.
Çok yakışmış. Artık bundan sonra hep böyle elbiseler almalısın. Hatta gardırobunu baştan aşağı yenileyelim.
Hiç de bile. Ben memnunum elbiselerimden. Hepsini çok severek kullanıyorum. Bence hepsi çok güzel.
Yok, güzeller. Güzeller de. Ne bileyim. Artık senin durumundaki bir hanım için o elbiseler hiç münasip değil. Çok çocuksu.
Nasıl? Ne kadar değiştin? Ne kadar güzelleştin farkında mısın?
Ama bu elbise, bu saç ben değil. Hiç ben gibi hissetmiyorum. Sevmiyorum ben böyle.
Zamanla alışırsın.
İstemiyorum. Alışmayacağım.
Peki tamam, alışma. Ben aşağıdayım. Kuyumcu gelecekti.
Tövbe! Kız bu ne?
Bir ip sarkıtıp pencereden kaçmadıysa iyidir.
Yo, kaçmadım, buradayım. Aa!
Aa, gelin hanım bu mu?
Gelin hanım. Bu. Yakışmış.
E iyi madem, mektebe de böyle gideyim. Cumali Efendi beni bıraksın mı? Hava kararınca yatakhaneye almıyorlar.
Pekala. Ben bırakayım seni. Artık yatılı okumana lüzum kalmadı.
O ne demek o?
Dün süperyörle konuştum. Mektebe sabah gideceksin, akşam geleceksin.
Bana sormadan.
Sana sormama lüzum var mı?
Elbette var. Benim hayatım. Kamran, öyle kendi kendine sormadan nasıl değiştirirsin? Ne hakla? Yok. Katiyen kabul edemem. Babam beni o mektebe yatılı okumak için verdi. Kimseye yük olmayayım diye. Diplomamı alana kadar da yatılı okuyacağım.
Düşüncesizlik ettim. Ben bu karardan hoşlanırsın zannediyordum.
Hoşlanmadım. Cumali Efendi, beni mektebe götürür müsünüz?
Geceliğin sana çok yakışıyor. Yerinde olsam hiç çıkarmam. Ömür billah onunla gezerim.
Ne diyorsun sen be?
E, ayakta uyuyorsun nasıl olsa. Pardon, uyutuluyorsun. Sen evlilik düşleri kurarken yahut dudak uçuklatıcı rüyalar görürken Kamran Bey Neriman Hanım'ın kollarında uyuyor tatlım. Günaydın. Şimdi çıkarabilirsin geceliğini.
Yalancı, iftiracı, kıskanç.
Sen kıskanç değilsin de ne oluyor? Her gece birliktelermiş. İnanmıyorsan git bak. Kendi gözlerinle gör.
Şu andan itibaren ağzından çıkacaklara dikkat edersen senin için iyi olur.
Tıp.
Feride! Gidecek misin?
Gitmeli miyim?
Ben olsam durmazdım. Bak, Balez'in yalan söylediğine eminim. Kamran Bey'in sana duyduğu aşktan da eminim. Ama ne bileyim işte içine bir kurt düşmedi mi? Gidip emin olmak istemez misin?
Ben bu ihtimali düşünmeye bile utanırım Michel. Kamran'la hayatımı birleştirmek üzereyim. Bu saatten sonra ona itimatsızlık mı edeceğim?
Sen de haklısın hemşire ama ben olsam giderdim. Burada içim içimi yiyeceğine gidip emin olurdum.
Yok. O sırrın lafına uyup gecenin bu saatinde Neriman'ın kapısına gitmeyeceğim. Kendime ve Kamran'a bu saygısızlığı yapmayacağım Michel. Yapmayacağım.
Hele şükür. Feride bir şey söyle, kavga etmesinler.
Bakayım hemşire, bakayım. Şuna biraz kolonya sürer misin? Pamuk ver bari sen de. Dur, dur hemşire, dur, dur, dur. Ay, ay yanıyor. Ay, ay, ay çok yanıyor Michel.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, nananay top kah küllüm. Nanay nanay, esmer yarim nananay.
Bahçalarda gül varı, var git ellerin yarı. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Nanay, nanay, esmer yarim nanay.
Hadi bakalım kalkın. Sabah oldu, günaydın. Allez, alors, réveillez-vous. C'est le matin, bonjour.
Ah.
Hadi kızlar derhal kahvaltıya. Allez les filles.
Günaydın. Hadi hemşire kalk kalk canlan hadi. Öğleden önce iki tane imtihanım var. Hadi hadi hadi.
Ya ne imtihanı? <laughs> Of en bir sevdiğim.
Bak su dökerim bak.
Ya Mişel ne olur şu gözün biraz daha uyusun ne olur.
Ay ne yapsak acaba? Gıdıklasak falan mı ya?
Sakın. Ya sen in bir kere yatağından küsüm ben sana.
İnmiyorum. Sen benimle barışana kadar şuradan da şuraya gitmiyorum. Ay ne yapsam acaba, ayaklarını falan mı gıdıklasam?
Yapma sakın.
Canım hemşirem benim.
Hadi hadi hemşire yeter bu kadar. Hadi hadi gir artık tamam. Bunları da.
Kızlar bana şans dileyin.
Şansa ihtiyacın yok cicim. Maksadın güzel.
Hem aşkla çıktın sen bu yola. Elbette başaracaksın.
Siz yine de dileyin.
Şans melekleri yanında olsun. Zihnin açık, bileğin kuvvetli olsun. Allah dimağına zeval vermesin hemşire.
Çabuk ver şu sınavları da yazın düğününde oynayalım hemşire.
Evet kızlar. İmtihana girecek talebeler hazır mısınız?
Hazırız. Evet hazırız. Hazırız efendim.
Heyecanlanma tamam mı? Heyecanlanma.
Stres yapma, her şeyi biliyorsun tamam mı? Hepsi aklında.
Başarılar.
Hadi tamam.
Gördüğünüz üzere Feride senin söylediklerini kale almadı.
Ee, herkes öyle boş işler müdüresi değil ki şekerim. Öyle fitne, fesat falan.
Yaz mektebine kalmamak, bir an evvel mezun olup Kamran Bey'le evlenebilmek için imtihanlarını veriyor.
Ay bunların hepsi aşk işte hemşire.
Ama yüzüne ne olmuş?
Ay bilmem ne olmuş.